Arkadaşlar bugün e, bizim sınıf parmak nasıl kaldı, parmak kaldı, diğer sınıflar nasıl parmak kaldı onu yapacağız. Bir de bizim sınıf nasıl dans eder, diğer sınıflar nasıl dans eder onu yapacağız. Ne? Hadi geçiyorum. Bak geçiyorum. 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 Evet canım arkadaşlarım. Aa, elektrikler gitmiş. Neyse, Türk Oyun Çalış Güven şey, şeyini yazıyorum. Sözünü. Haydi yazın. Danga. Danga. Bir dakika ya. Ben bir şeyle kurcalayıp geliyorum. Heh, sonunda elektrikler geldi. Kapatalım. Neyse bu kalsın bir şey olmaz. Evet yazıyoruz. Tamam hocam yazıyoruz. Arkadaşlar bir de ezberleyip parmak kaldırıp okuyoruz. Hocam. Hocam yuttum. Yuttum. Benim seçimde oturan bak. Yumruk geliyor bak size. Tamam. Aa vurma, vuramadım. Vurulmuyor ya. Heh. Vuruyor. Aa, ne vuruyorsun ya? Tamam Emir. Oku. He hoca. İşte böyle adam. Türk Oyun Çalış Güven. Türk Oyun Çalış Güven o. Diğer sınıflar parmak kaldırırken. Arkadaşlar bunu Türk Oyun Çalış Güven şeyini yapacağız. Hem atasözünü yazacağız. Yazın, ezberleyin. Ondan sonra par- el kaldırıp okuyun. Tamam mı? Tamam hocam. Ne bakıyorsun lan? Tamam hocam yazdım ben. Yazdım hocam. Ezberledin mi? Ezberledin mi Defneciğim? Evet hocam ezberledim. Oku bakalım. Türk'ün çalış güven. Türk'ün çalış güven. Türk'ün çalış güven. Aferin benim Defne'me ya. Aferin. Diğer sınıf, bizim sınıf dans ederken. Çocuklar dans edin biraz ya. Hepiniz böylesiniz. Korkma sönme. Biraz dans edin. Emir oğlum sen düz sen dans ediyorsun. Onu tebrik ediyorum ama sen nasıl dans ediyorsun ya? Çok kötü. Hocam ne olmuş ya? Çok güzel dans ediyorum. Tamam. Tamam bütün sınıf yapsın. Bütün sınıf yapsın. Geliyorum buraya. Ne? Defne. Nine oynayışı. Emir'in oynayışı.
Mehmet'in oynayışı. Diğer, diğer sınıflar dans ederken. Evet çocuklar, dans ediyoruz. Gelin. Arda'nın dansı. Oynasın diller. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. O eller oynasın eller. Güneşin oynayışı. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Meryem'in oynayışı. Dın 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 dın. Eller oynasın eller. Er oynasın eller. Eller oynasın eller. Eller oynasın. Kim buraya Filistin bayrağı lan? Bunu çıkarıyoruz. Ha, Filistin'e bitiriyoruz lan. Ne? Evet sayın izleyicim, nasıldı? Hangi sınıfı daha çok sevdin? Bizim sınıfı mı yoksa diğer sınıfları mı? Hadi kapatıyoruz Filistin bayrağıyla. Filistin bayrağı evet, he, böyle kapatıyoruz. Ama düz aslında. Neyse. Vım, vım, vım.